Ben bu spora iki bin on dört yılında antrenörüm sayesinde başladım tesadüfen. iki bin on dört yılında başladıktan iki üç ay sonra Türkiye Şampiyonası oldu Ankara'da. Orada Türkiye şampiyonu oldum ben. Akabinde de uluslararası bir turnuvaya katıldık. Orada üçüncülük elde ettim. Sonrasında iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarında da kırk sekiz kiloda Türkiye şampiyonu oldum. Devamında ise iki bin on yedi Ankara'da tekrar yapılan uluslararası turnuvada ikincilik elde ettim. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında da Türkiye şampiyonu oldum. iki bin on dokuz yılında yapılan Avrupa Şampiyonası'nda, İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda beşincilik elde ettim. Akabinde son Türkiye Şampiyonası'nda da yedinci Türkiye şampiyonluğumu elde ettim. İnşallah bu yıl Nisan ayında yapılacak olan Grand Prix Olimpiyatlara puan müsabakasında madalya alıp iki bin yirmi dört yılında Paris'te yapılacak olan olimpiyatlara katılmak. Orada altın madalya alıp bayrağımı en iyi şekilde temsil edip İstiklal Marşı'nı okutmak. Çok mutlu oldum. Her yıl hani kendime olan güvenim tekrar geldi. Arkadaşlarım ve antrenörüm sayesinde. Yani çok güzel bir duygu yedi kere Türkiye şampiyonu olmak. İnşallah aynısını Avrupa ve dünyada da devam ettirip Avrupa ve dünyada da peş peşe şampiyonluk olmak istiyorum. Yani korkmasınlar. İlk başta dışarıdan bakıldığında biraz atışlı, hani biraz korku, hani şey korku duyulan bir spor ama hani başladığın zaman çok bırakamıyorsun. Hani çok güzel bir spor. Hani insanın hayata bağlayan, hani sosyallik açısından olsun, hani kendine güven açısından olsun güzel bir spor. Katılmalarını tavsiye ediyorum.
Cahide e, iki bin on dört yılında başladı bu judo müsabakalarına, judo serüvenine her geçen gün bir üst merciye çıkarak, bir üst basamağa tırmanarak, e, üstüne koyarak devam ediyor. İnşallah e, ilk hedefimiz önümüzde bir Grand Prix'miz var. Orada madalya alarak e, olimpiyatlara e, puan maçlarında güzel bir başlangıç yapmak. Her geçen gün e, başarı çıtasını biraz daha yukarı çıkartıyor.
Yani Cahide'deki hedefiniz e, olimpiyat şampiyonluğu mu?
Ee, inşallah öncelikli hedefimiz tabii ülkemizi en güzel şekilde temsil etmek ve bunu e, altın madalyayla taçlandırmak ve sadece hedefimiz iki bin yirmi dört yılı değil, Cahide'nin yaşı gereği yirmi sekiz ve otuz ikide yapılacak olimpiyatlar, öncelerinde yapılacak e, Avrupa arenada yapılacak bütün müsabakalarda ülkemizi en iyi şekilde temsil edip ve madalyalar kazanmak.